Merhaba arkadaşlar. Coğrafya deneme deneme 1-2-3 serimizde 59. videomuzda devam ediyoruz. Birinci sorumuzda Türkiye'de aynı anda bir ortak saat ya da ulusal saat kullanılmaktadır. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye'de aynı anda tek bir ortak saat kullanıyoruz ve eskiden yaptığımız kış saati ve yaz saati uygulamasını yapmıyoruz. Ancak sadece yaz saatini yani 45 Doğu Iğdır'ın bulunduğu boylamın saatini tüm Türkiye'de ortak saat olarak kullanıyorduk. Ki burada Türkiye'nin doğu batı yönünde çok fazla geniş olmama sebebiyle yıl içerisinde tek bir ortak saati kullanmamız söz konusu olmakta. Yani doğusuyla batısı arasındaki meridyen sayısının az olmasıyla, bu farkın az olmasıyla bu durumu açıklıyoruz. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim. Orta kuşakta yer almamızla ortak saat ya da ulusal saat uygulamasında bir bağlantı kuramıyoruz. Çünkü bu daha çok enlemle alakalı. Doğu yarımküre ya da batı yarımküre fark etmiyor. Batıda da yine aynı şekilde tek bir ortak saat kullanan ülkeler var. Bu daha çok doğu batı yönündeki genişliğimizle alakalı. İkinci sorumuzda Türkiye'nin akarsuları ile ilgili aşağıda verilen genel özelliklerden hangisi yer şekilleri sonucunda oluşmamıştır? Hidroelektrik potansiyelinin yüksek olması, eğim ve engebe şartları, akarsuların yüksekten akması, yine doğduğu yerle döküldüğü yer arasındaki yükselti farkının fazla olması gibi etkenlere bağlıdır. Bu da Türkiye'nin genç oluşumlu bir ülke olması ki akarsuların denge profiline ulaşmamasıyla yine bağlantılı olmakta. Rejimlerinin düzensiz olması yer şekilleri değil direkt iklimle de bağlantılı olabilir, beslenme kaynaklarıyla bağlantılı olabilir. O yüzden bunu biz burada yer şekilleriyle ilişkilendiremiyoruz. Havzaların dar olması ki orada eğim olan yerlerde akarsuyun boyu daha kısa olmakta. Bunun yanında etrafı dağlarla çevrili alanlarda tabii ki içeride kısıtlı kalıyor ya da kapalı havza oluşturuyor biliyorsunuz ki o kısıtlı kalma durumu ne yapıyor? Bu yine havzaların daha dar olmasını sağlayabiliyor. Genelde doğu batı yönünde akmaları ki yer şekillerinin uzanışıyla alakalı, çünkü doğu batı yönünde uzanan dağlarımız var. Boylarının kısa olması yine eğim engebe şartlarıyla bağlantılı olabiliyor. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyelim. Üçüncü sorumuzda Türkiye'de kuraklığın en fazla olduğu bölge Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Bu durum üzerinde hangisi etkilidir? Ki kuraklık deyince arkadaşlar sıcaklığın yüksek, yağışın buna göre oldukça az olması gerekir. Türkiye'de yağışın en az olduğu alanlar arasında bölgesel olarak bakarsak İç Anadolu yer almakta. Ama en kurak yerin Güneydoğu Anadolu olduğunu burada söylüyoruz. Bu da daha çok oradaki buharlaşma koşullarıyla alakalıdır arkadaşlar. Tabii ki yağış etkili ama yağış miktarının az olmasına bağlasaydık Türkiye'de en fazla İç Anadolu'da olması gerekiyordu. Ama bunun önüne buharlaşma geçiyor. Tabii ki buharlaşma ile birlikte kuraklık şiddeti daha da artıyor. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu.
Dördüncü sorumuzda Ege bölgesinde delta ovasının fazla olmasında özelliklerinden hangileri etkili olmuştur? Engebenin fazla olması diyor ki engebe fazla olursa o alanlarda daha çok aşındırma faaliyetlerinin olabileceğini söyleyebiliriz. O yüzden bunu eledik. Akarsu akımlarının fazla olması akım ya da debi, yani akarsuyun belli bir kesitinden saniyede geçen su miktarıydı ki bunu da eledik. Şelf alanının kıta sahanlığı diğer adıyla ki sıfırdan başlayıp 200 metre derinliğe kadar olan alana biz kıta sahanlığı adını veriyorduk ve Türkiye'de Ege'de daha genişti bu kıta sahanlığı ve kıta sahanlığının geniş olması demek sığ olması demek, birikimin burada daha kolay olması demek. O yüzden bu etkili bir faktör. Akıntıların etkili olmaması ki Ege'de yine bunların oluşmasında akıntıların çok etkili olmaması dikkate alınabilir. Kırıklı yapı fay hatları yine bunu etkileyen bir faktör değildir. O yüzden 3 ve 4 yani C şıkkı burada doğru cevabımız olmakta. Beşinci sorumuzda yukarıda verilen Türkiye haritasında yine bazı işaretli alanlar verilmiş. Bu alanların bulunduğu bölgelerin hangisinde tenha nüfuslu yerler arasında değildir? Şimdi Sinop çevresi Türkiye'de seyrek nüfuslu alanlar arasında gelmekte. Yine Biga Yarımadası'nın olduğu çevre sit alanı olması, ana ulaşım yollarına biraz sapa kalması etkili oluyordu. Bunun yanında Menteşe dağlık engebeli olması yine seyrek nüfuslu alanlar arasında sayılıyor. Hakkari dağlık engebeli seyrek nüfuslu alanlar arasında sayılıyor. Ama Adana, Çukurova, tarım, tarıma dayalı sanayinin gelişmesi, düzlük alanlar, iklimin uygun olması gibi birçok faktöre bağlı olarak yoğun nüfuslu alanlar arasında sayılabilir. O yüzden burada doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet arkadaşlar, 6. sorumuza geldik. Türkiye'nin hemen hemen her yöresinde eskiden beridir taş mesken malzemesi olarak kullanılmaktadır. Genellikle bitki örtüsünden yoksun dağ ve yaylalarda kullanılır. Taşın cinsi bölgeye göre değişebilir. Kalker, andezit, bazalt ve tüf en yaygın olan taşlardır. Kalker özellikle karstik arazilerde gördüğümüz kolay işlenebilen kayaçlar tabii ki bunlar. Hem diğerleri hem bu olsun. İnsanların orada kendi imkanlarıyla işleyebildiği taşlara karşılık geliyorlar. Ki kalker, karstik, diğerleri ise volkanik olan kayaçları ifade ediyor. Buna göre aşağıda verilen illerden hangisinde taş meskenler daha çok kalkerin bir türü olan, bakın kalkerin bir türü olan nahit şeklinde taştan yapılmış. Tabi burada baktığımızda kalkerden demiyor. Kalkerin bir türü olan nahitten bahsediyor. Erzurum'da volkanik, Nevşehir'de volkanik. Yine bu kısımlar daha çok volkanik olan tüf gibi, bazalt gibi kayaçlarla karşımıza çıkıyor. Antalya'da kalker tamam doğru ama burada verilen kısımda beyazımsı bir renkte olan kalkerin nahit olarak bilindiğini söyleyebiliriz. O da Mardin çevresinde bulunuyor arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı olmakta. Yani bir bilgi sorusu bu sorumuz.
7. soruda Türkiye'de köy altı yerleşmeleriyle ilgili yukarıda verilenlerden hangisi yanlıştır? En küçük idari birimlerdir demiş. Bunun yanında baktığımızda zamanla özelliklerini yitirerek ortadan kalkabilirler demiş ki doğru. Genellikle mevsimlik olarak kullanıyorlar. Genellikle, çünkü sürekli ya da kalıcı olanlar da vardı, geçici olanlar da vardı. En küçük idari birim olarak arkadaşlar biz köyü görüyoruz. Ki bunlar köy altı yerleşmeleri köye bağlı bir alan. Yani köyün içinde bulunan alanlar. O yüzden en küçük idari birim değil bunlar ki köy olarak almamız gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet, 8. sorumuza geldik arkadaşlar. Çeliğin sertleştirilmesine ve paslanmaya karşı daha dayanıklı olması için kullanılır. Türkiye dünya rezerv ve üretimde önemli bir yere sahip olup en önemli işleme alanları Antalya ve Elazığ'dır. Verilen madenimiz özellikle Elazığ, Guleman, yine Erzincan, Muğla, Fethiye, Dalaman gibi alanlarda ön planda olmakta ve Antalya, Elazığ gibi ferrokrom tesislerinde işlenmektedir. O yüzden bu özellikleri verilen madenimiz kromdur ki büyük bir kısmı Elazığ'da bulunuyor rezervlerin. Bunun yanında bakır için özellikle Samsun, Artvin ve Elazığ'ın verilmesi gerekiyordu işlenme yeri olarak ve bakır daha çok elektronik sanayisinde kullanılıyordu. Demir Sivas'ta çıkarılıyor, Divriği, Malatya, Ekman, Hasan Çelebi havzalarında çıkarılıyordu ama işlenme yeri Karabük, Ereğli, İskenderun, Kırıkkale, İzmir gibi alanlardı. Boksit, Seydişehir ki işlenme alanı olarak da burayı görüyoruz. Bunun yanında Akseki de karşımıza çıkıyor. Daha çok alüminyumun ham maddesi olarak kullanılıyor. Wolfram ya da diğer adıyla tungsten elektronik sanayisinde kullanılıyor. Bursa, Uludağ karşımıza çıkıyor rezervleri bakımından. A şıkkı doğru cevabımız oldu. 9. sorumuzda yıllık ortalama sıcaklığının yüksek olması, güneşlenme süresinin uzun olması, kışların ılık olması, toprakların verimli olması. Yukarıda verilenlerden hangisi bir bölgede seracılık faaliyetlerinin en ekonomik yapılması için gerekli şartlardır? 1. Özellikle bu alanlarda kış ılıklığı bizim için dikkate alınması gereken bir nokta ve güneşlenme süresinin fazla olması gerekiyor. Ki seracılık için bu iki önemli özelliğimizi unutmuyoruz arkadaşlar. Ön plandadır. Genelde sorularda klasik olarak karşımıza çıkmaktadır. Güneşlenme süresi ve kış ılıklığı seracılıkta ekonomik anlamda önemli kriterlerimiz. B şıkkı doğru cevabımız oldu. 10. sorumuzda buğday büyüme döneminde yağış, olgunlaşma döneminde sıcaklık ister. Yukarıda verilen haritada yine numaralandırılmış alanların hangisinde buğdayın olgunlaşma süresi en uzun, en fazla olmaktadır? Türkiye'de birçok ürünün en geç olgunlaştığı yerler arasında özellikle Kuzeydoğu Anadolu gelmektedir. Bunun sebepleri arasında yükselti ki yaz süresinin daha kısa olması, sıcaklık ortalamanın düşük olması etkili olmaktadır. Bunun yanında burada yazlar serin ve yağışlı geçmektedir. Yani 5 buradaki alanlar içerisinde ürünlerin en geç olgunlaştığı, buğdayla dahil en geç olgunlaştığı alandır. E şıkkı doğru cevabımız oldu.
11. sorumuzda Doğu Karadeniz'in kıyı kesimi aşağıda verilen hayvansal faaliyetlerden hangisi bakımından daha elverişsiz koşullara sahiptir? Arıcılıkta ön plana çıkıyor Doğu Karadeniz, bitki örtüsü çeşitliliği ile ön planda yine. Koyun yetiştiriciliği bakımından çok önde olduğunu söyleyemeyiz. Ancak şimdi burada baktığımızda tabii ki Doğu Karadeniz'in kıyı kesimini kıyaslıyoruz arkadaşlar. Bu dursun. Yani bunu bir alalım. Manda yetiştiriciliği önemli çünkü sulak alanlarda karşımıza çıkıyor. Balıkçılık yine önemli. Şimdi ikisi arasında bir tercih yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Koyun yetiştiriciliği ve kümes hayvancılığı. Doğu Karadeniz'de hangisi daha az? Şimdi ikisi de az. Doğrudur. Ama elverişsiz daha elverişsiz dediği için burada biz kümes hayvancılığını alıyoruz. Orada çok fazla gelişme göstermemiş ki nüfusun yoğun olduğu alanlarda, tüketimin fazla olduğu alanlarda daha çok gelişiyordu kümes hayvancılığı. Dediğim gibi bazen sorularda daha çok, işte daha az gibi şeyler söylüyorsa birçoğu doğru olabilir ama biz en doğrusunu seçmek durumundayız. 12. sorumuzda aşağıda bazı iller ve bu illerde yer alan sanayi faaliyetleri eşleştirilmiştir. Hangisi yanlıştır diyor. Bursa'da dokuma sanayisi gelişmiş. Antalya'da ferrokrom ki az önceki sorumuzda vardı. Elazığ ve Antalya'da ferrokrom tesislerini görüyorduk. Mersin'de baktığımızda cam, İstanbul'da uçak demiş ki İstanbul'da uçak sanayisi gelişmemiş arkadaşlar. Uçak sanayisi Ankara, Eskişehir olarak karşımıza çıkıyor. İzmir'de otomotiv sanayisinin yine geliştiğini söyleyebiliyoruz. Bu yüzden burada yanlış eşleştirilen İstanbul uçak olarak karşımıza çıktı. Yani D şıkkını burada doğru cevap olarak dikkate alıyoruz. Maden çeşidi ve rezervin en fazla olduğu bölüm Yukarı Fırat bölümüdür. Yani Elazığ, Malatya gibi illerin bulunduğu alandır. Yukarıda verilen bölge haritasında gösterilen taralı alanda aşağıda verilen madenlerden hangisi çıkarılmaz? Elazığ, Keban'da kurşun, çinko. Bunun yanında baktığımızda Malatya, Hekimhan, Hasan Çelebi'de demir çıkarımı. Yine Elazığ Maden'de bakır çıkarımı. Bunun yanında Elazığ Guleman'da krom çıkarımı yapılmaktadır. Ama bor bu alanda bulunan bir maden değildir. O yüzden E şıkkını doğru cevap olarak aldık. Bor özellikle Balıkesir, Bandırma da işleniyordu biliyorsunuz. Susurluk'ta, Bigadiç'te çıkarılıyordu. Eskişehir Kırka, Seyitgazi'de çıkarılıyordu. Yine Eskişehir Kırka'da işleniyordu. Bunun yanında Bursa Mustafa Kemal Paşa ve Kütahya Emet gibi alanları sayabiliyorduk. 14. sorumuzda UNESCO Dünya Miras Listesi, Dünya Kültürel ve Doğal Mirasın korunmasına dair sözleşme kapsamında bazı kriterler doğrultusunda oluşturulmaktadır. Yapılan değerlendirmeler sonrasında bu varlıklardan 18 tanesi ülkemizde yer almaktadır. Buna göre aşağıda verilen merkezlerden hangisi UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer almaz demiş. Ani Kars'ta bulunuyor ki bu listede bulunan bir mekanımız. Divriği Sivas yine bulunuyor. İzmir, Bergama, Bursa Cumalıkızık bulunuyor. Ama Sümele Manastırı bu listede yer almıyor arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Bir bilgi sorusu. 15. sorumuzda Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde kışların ılık geçmesinde ortak olan etken aşağıdakilerden hangisi? Ki bu alanlarda baktığımızda özellikle ne oluyor? Kuzeyden esen rüzgarları o Toroslar engelliyor. Bir engel oluşturuyor ve buna bağlı olarak soğuk hava kütleleri burayı etkisi altına alamıyor. Bu ikisinde ortak olarak kuzeyden gelen soğuk havanın rüzgarlara yine Toroslar tarafından kapalı olması buranın daha ılık geçmesinde etkili oluyor. C şıkkı doğru cevabımız oldu. 16. sorumuzda Türkiye'de irili ufaklı çok sayıda göl bulunmasına rağmen yıl içerisinde göl alanlarında büyük değişimler görülmektedir. Aşağıda verilenlerden hangisi ülkemizdeki bu durumun sebebi olarak gösterilebilir? Özellikle yaz aylarının daha sıcak ve kurak geçmesi, buna bağlı olarak o göllerdeki buharlaşma ve yüzeylerindeki tabii ki buharlaşmaya bağlı olarak sığ olanların özellikle suyunun giderek çekilmesi ve alanlarının küçülmesi şeklinde yorumluyoruz. Yani oradaki yaz dönemindeki özellikle kurak, yarı kurak iklimin ve yağış miktarlarının az olması ile ve buna bağlı olarak buharlaşmanın fazla olmasıyla açıklıyoruz. A şıkkı doğru cevabımız oldu. 17. sorumuzda aşağıda verilen Türkiye haritasında kuzey ve güney kıyılarındaki bazı alanlar taranarak gösterilmiş. Taralı alanların aşağıda verilen yer şekli özelliklerinden hangisi bakımından ortak bir özelliğe sahip olduğu söylenemez diyor. Şimdi burada baktığımızda Karadeniz kıyılarında boyuna kıyı tipi, Akdeniz'de genelde boyuna kıyı tipi. Tabii birkaç yerde farklılık var arkadaşlar. İşte Finike Kaş hariç burada. Mersin Silifke'de kalanklı kıyı tipi vardı. Ya da Sinop'ta doğal ya da limanlı kıyı tipi vardı. Tabii ki genelinde boyuna kıyı tipi görüyoruz. Koy ve körfezlerin azlığı burada önemli. Falezlerin yaygınlığı var ki falezin en fazla olduğu alanlar bu alanlardır. Karstik arazilerin yaygınlığı ki Karadeniz için aynı şeyi söylemek mümkün değildir. Dağ oluşumları da daha çok kıvrımlı bir yapıya sahiptir. Bu yüzden ortak olmayan noktamız D şıkkı oldu. Yani karstik arazilerin varlığı oldu. 18. sorumuzda İran-Rusya transit ticaret ulaşımında önem taşıyan limanımız hangisidir? İran'ın transit ticaretinde en önemli olan liman Trabzon limanıdır. Özellikle Kop ve Zigana gibi geçitlerle buraya ürünlerini ulaştıran İran buradan Rusya'ya onları pazarlamaktadır. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun bir soru çözümümüzün daha sonuna geldik. Bir dahakine görüşmek dileğiyle size iyi çalışmalar diliyorum.